Merhaba çocuklar. Bu dersimizde de kalan, e, denemeden kalan on sorumuzun çözümüne devam edeceğiz. Şimdi e, seksen birinci sorumuz. Başlayalım. Yukarıda verilen tanımların karşısına uygun kavramlar yazılacaktır. Buna göre kavram kutucuğuna aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Şimdi hangisi yazılamaz onlara bakalım. Kalpten vücuda kan taşıyan damarlardır. Kalpten, yani kalpten çıkan damarlar nelerdi? Atardı. Kalbe kanı getiren kimdir? Toplar damarlardır. O yüzden kalpten kanı vücuda götüren damar kimdir? Atar damar. Demek ki buraya atar yazabiliriz. Şöyle kalem alalım. Atar. Evet, atar yazabiliriz. Bir diğeri, vücudumuza giren mikroskop, e, mikroplara karşı vücudumuzu savunan hücrelerdir. Biz ne demiştik? Vücudun askerleri kimlerdi? Ak yuvarlardı. Ak beyaz demek, vücudun beyaz olmasını ister, temiz olmasını ister. Şimdi bu ak, al, ak yuvar arayacağız ama şıklara baktığımızda ak yuvarı bulamıyoruz. Al yuvar var. O yüzden bunun karşılığı haliyle aşağıda olmadığı için e, bir de diğerlerini yine okuyalım. Kanın damarlar, damarların iç duvarlarına, cevap şıkkımız Adana zaten. Yine diğerlerini okuyalım. Kanın damarların iç duvarlarına yaptığı basınca biz ne diyoruz? Tansiyon. Evet. Tansiyon. Göğüs boşluğunda iki akciğer arasında bulunan organ neydi? Kalp. Haliyle al yuvarın bir karşılığı olmadığı için cevap şıkkımız neymiş? Adana şıkkı. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Ayça, Okan ve Ezgi'nin Ezgi'nin öğretmenin sorusuna verdiği cevaplar aşağıda verilmiştir. Yani öğretmenin bir soru sormuş. Bunların verdiği cevaplar da bunlar. Buna göre öğretmen aşağıdaki sorulardan hangisini sor, sormuş olabilir? Bakalım. Şimdi A şıkkı, proteinlerin kimyasal sindiriminin gerçekleştiği yapı ve organlar nelerdir? Yani e, bir de diğerlerini de okuyalım, ona göre açıklamasını yaparız. B şıkkı, enzim adı verilen sıvılar salgılayarak sindirime yardımcı olan organlar nelerdir? C şıkkı, sindirim sistemimizde sindirimin gerçekleş, e, sindirim gerçekleşmeyen yapı ve organlar nelerdir? D şıkkına bakacak olursak hem mekanik hem de kimyasal sindirimin gerçekleşen e, kimyasal sindirim gerçekleşen yapı ve organlar nelerdir? Mekanikten kastımız fiziksel, kim, e, fiziksel ve kimyasal sindirimin olduğu organlar nelerdir? Onları soruyor. Aslında üçünün verdiği cevap da zaten buna karşılık bir cevap. E, ağız, Tükürük, e, ağız, dil, diş yardımıyla fiziksel sindirim yapar. Tükürük yardımıyla kimyasal yapar. Mideye gelelim. Mide, e, mide kaslarıyla fiziksel sindirim yapar. Mide asit salgıladığı mide asidi sayesinde kimyasal sindirim yapar. Okan, ince bağırsak, ince bağırsakta sindirim olayı oluyor. Fiziksel de kimyasal da fiz-, e, sindirim oluyor ama sindirimi kim yapıyordu? Dışarıdan gelen yardımcı organlarımız yapıyordu. E, sonuçta bize hem mekanik hem de kimyasal sindirimin gerçekleştiği yeri sorulduğu için cevap şıkkımız Denizli şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza geçelim. Kurduğu elektrik devresinde kullandığı kablo yetmeyince kalan boşluğa bir madde yerleştirip ampulü yakmak. Evet. Kurduğu elektrik devresinde kullandığı kablo yetmeyince kalan boşluğa bir madde, kalan boşluğa bir madde yerleştirip ampulü yakmak isteyen bir öğrenci yukarıdaki maddelerden hangisini seçebilir? Şimdi iletkenlik özelliği gösteren maddeler nelerdi? Biz ne demiştik? Metallerdi genellikle. O yüzden kullanmamız gereken madde bir metal olması lazım. Ee, metal para, kurşun kalem, plastik e, yalıtkan bir madde. Anahtar birer iletken madde olduğu için cevap şıklarında kimi arayacağız? iki, üç ve dördü aramamız lazım. Cevap şıkkımız Denizli. Yine kurşun kalemde elektrik iletiminde kullanılır. Bazı gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları grafikte gösterilmiştir. Buna göre K, L ve M gezegenleri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi güneşe en yakın kimmiş? L. En uzak kimmiş? M. Şimdi biz güneşe yakınlıklarına göre gezegenleri şöyle sıralıyorduk. İşte güneş, şunu şu şekilde yazalım. En yakından en uzağa doğru sıralayalım. Yukarıdan aşağı sıralayayım. Merkür, ne demiştik? Meraklı, Vedat, Dünkü, maçta, Jale sordu. Umut neredeydi? Şimdi bunların başlıklar, yani baş harfleri zaten bize gezegenleri veriyordu. Yakından uzağa doğru olan. En yakın kimmiş? En yakın Merkür. Haliyle Merkür olabilir. Bakalım yine sırası şıklardan gidelim. Şimdi D şıkkından başlayalım. Hangisi olamaz diye, bize diye soruyor. L e, dünya olsun mesela. L dünyaysa haliyle K ve M güneşten daha uzak bir gezegen olmaz. Yani dünyanın e, altındaki gezegenlerden biri olması lazım. Şimdi bakıyorum L dünyaysa K Jüpiter olabilir mi? Evet, K Jüpiter olabilir. M Satürn olabilir mi? En uzak olan Satürn, evet olabilir. C şıkkına bakıyorum. L Merkürse, L Merkürse K Mars olabilir mi? Merkür burada. Evet, Mars olabilir. Daha uzak. En yakın kim? En yakın L'ydi. Mars olabilir. En uzak M olacak. M Neptün olabilir mi? Evet, Neptün M olabilir. Bu da doğru. B'ye bakalım. Venüs ise eğer en yakın L Venüs olsun. Venüs ise L. E, K ne olsun? Dünya. K dünyaymış. Evet. Dünya biraz daha uzakta. Hali en uzakta kimdi? M Uranüs olabilir mi? Evet, Uranüs olabilir. A'ya yine bakalım. Cevap şıkkımız Adana zaten. M'ye L, e, A şıkkında L Mars olsun. Yani en yakın Mars olursa haliyle Mars'tan daha uzakta olan bir gezegen seçmemiz lazım. K Satürn olabilir mi? Evet, Satürn olabilir. Peki L, M en uzaktaydı. M en uzak olduğu için M Jüpiter olamaz. Çünkü Jüpiter Mars'la e, Satürn arasında olduğu için en uzakta olması lazım M'nin. Ama arada bir yerde olduğu için cevap şıkkımız Adana olamaz. Evet, bir diğer soru. Görseli verilen gezegen ile ilgili bazı öğrenciler aşağıdaki bilgileri veriyor. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği bilgi doğrudur? Yine bilgiyle ilgili, yani e, gezegenlerin e, ile ilgili, gezegenlerin özellikleriyle ilgili bir soru. Sibel ne demiş? Sibel Mars için demiş ki iki uydusu vardır, halkası yoktur. Evet, doğru bir cümle kurmuş. Adem Güneşe yakınlık bakımından beşinci sıradadır. Hayır, beşinci sırada değil, dördüncü sırada. Az önce çizdim. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Dördüncü sırada olduğu için beşinci sırada demiş. Yanlış. Şeyma ne demiş? Kızıl gezegen olarak bilinir. Evet, özellikler arasında bu da var. Bir e, Sibel ve Şeyma'nın kurduğu cümleler doğru olduğu için cevap şıkkımız Bursa. Bir diğer soru. Tabloda bazı gezegenlere ait özellikler verilmiştir. Buna göre özellik gezegen eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisinde ver, e, hangisinde verildiği gibidir? Bakalım. Eşleştirme yapacağız. Güneş sisteminin en küçük gezegeni kimdir? Merkür. C. Hemen şıklarda bakacak olursak bir C olacak. Şıklara baktığınız zaten cevap Bursa'yı hemen size veriyor. Diğerlerini yine yapalım. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter. D. Dünyanın ikizi olarak bilinen gezegen neydi? Venüs. B. Kızıl gezegen olarak bilinir. Az önceki soruda yine değinmiştim. Mars, Adana, A.
Haliyle ne olacak? bir C, iki D, bir C, iki D, üç B, dört A olmuş olacak. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki sorumuz dolaşım sistemi ile ilgili. Küçük kan dolaşımı ve büyük kan dolaşımı ile ilgili. Büyük ve küçük kan dolaşımına ait modeller ve bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Büyük kan dolaşımına ait bilgilerin yer aldığı kutular maviye boyanacaktır. Buna göre kutuların doğru olarak boyanmış şekli aşağıdakilerden hangisinde verildiği gibidir. Büyük kan dolaşımına ait kutucuklar boyanacak. Şimdi bakalım. Kalp ile vücut arasında olan dolaşımdır. Evet, kalp ile vücut arasındaki dolaşıma biz büyük kan dolaşımı, kalp ile akciğerler arasındaki dolaşıma biz küçük kan dolaşımı diyorduk. Demek ki bunu karalıyoruz. Bu büyük kan dolaşımı ile ilgili bir cümle. Kalp ile akciğerler arasında olur. Bu küçük kan dolaşımına ait bir özellik. Kanın oksijen bakımından zenginleştiği dolaşım şeklidir. Biz e, küçük kan dolaşımı nasıl tarif ettik? Dedik ki kalp ile akciğer arasında gerçekleşen bir olay. Kan akciğere niye gider? Temizlenmek için gider. Haliyle giden kan orada oksijence zenginleştiği için bu özellik kime ait bir özellik? Kanın oksijen bakımından zenginleştiği dolaşım sistemidir. Kanın temizlenmektir amacı. Küçük kan dolaşımı zaten amacı kanın temizleme, temizlenmesi amacı güttüğü için haliyle bu özellik küçük kan dolaşımına ait bir özellik. Bir diğerine bakalım. Sol alt odacıktan başlayıp sağ alt sağ üst odacıkta biten dolaşım şeklidir. Yani sol tarafımız temiz kan taşırdı. Yani sol alt oca, sol alt yani alt karıncıktan çıkıp vücuda gidip vücuda kirlenip sağ tarafa gelen dolaşım neydi? Büyük kan dolaşımı olduğu için haliyle cevap şıkkımız ne olacak? Bursa cevap şıkkımız olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim. Tabloda A, B ve C cisimlerine ait kütle, hacim ve yoğunluk değerlerinin bazıları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bunları okumadan önce yoğunluk nasıl bulunur, haliyle hacim, kütle bunlar nasıl bulunur onlara bakalım. Şimdi biz deve, muzu, böl, ver'den yoğunluğu bulabiliyorduk. Yani kütlenin hacme bölümü yoğunluğu bize veriyor. Kütle M harfiyle gösteriyoruz. Hacmi V ile, yoğunluğu D harfiyle gösteriyoruz. Biz işlem kimin çarpım, kimin bölüm durumunda olduğunu bazen karıştırdığımız için haliyle biz böyle bir piramit çizmiştik. Dedik ki kütle yukarıda, Kütle yukarıda. Yoğunluk ve hacim değeri ise aşağı yazılabilir. Eğer verilen ifadeler alt alta ise bölüyorduk. Verilen ifadeler yan yana ise çarpıyorduk. Şimdi e, kim için yapalım? Önce şıklarından gidelim. Bu, buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım hangi ifade yanlışmış. A cisminin hacmi on santimetre küpmüş. A'nın hacmi on mu? Bakalım. Ne değeri verilmiş? Kütle değeri verilmiş. Şuraya çizelim yine. Kütle yukarı yazılmış. Yukarı yazmamız lazım. Kütlemiz yirmi. Yoğunluğumuz ne kadar? iki. Bize hacim değerini istiyor. Alt altayı da bölüyorduk. Yani yirmi ikiye bölerseniz hacim değerini bulabilirsiniz. yirmi ikiye böldüğünüzde on bulur musunuz? Evet, on bulabiliriz. Doğru. B'ye bakalım. B cisminin yoğunluğu iki gram bölü santimetre küptür. Bakalım B. Siz kütleyi, kütleyi hacme böldüğünüzde, yani otuzu on beşe böldüğünüzde neyi bulursunuz? Yoğunluğu bulursunuz. on beşi otuza bölerseniz iki değerini bulursunuz. Doğru. Ee, C şıkkına bakalım. C cisminin kütlesi yirmi dört gramdır. C cisminin kütlesi yirmi dört gramdır. Bakalım. Şimdi biz az önce yine ne dedik? Şurada kütle yukarıdaydı. Kütle değeri verilmiş mi bilmiyoruz. Kütleyi bilmiyoruz. Peki hacim değeri bil, e, C için hacim değeri biliniyor mu? Evet, biliniyor. altı. Yoğunluk değeri biliniyor mu? dört. Biliniyor. Yan yana ise çarpıyorduk. Bilinmeyeni buluyorduk. altı ile dördü çarparsanız kütle değerini kaç bulursunuz? yirmi dört. Demek ki C'nin kütlesi de neymiş? yirmi dört. Bu da doğru. Şimdi eşit hacimde alındığında, eşit hacimde alındığında en az kütle C'nin olur. Hayır. Eşit hacimde alalım. Atıyorum. Hacimlerin hepsini üç alalım. Şimdi biz e, kütle değerini bulurken hacimle yoğunluğu çarptığımızda kütle değerini bulmuyor muyduk? Yan yana olanları çarpıyorduk. Şimdi ben hacim ve yoğunluğu çarptığımda kütleyi buluyorsam bakalım en büyük kütle değerini kim veriyor? iki çarpı üç altı. iki kere üç altı. dört kere üç on iki. Demek ki en fazla kütleyi kim veriyormuş? Ee, eşit hacimde alındığında en az kütleyi C veriyormuş demiş. Ama en fazla kütleyi C değeri verir. O yüzden yanlış bir cümle. Cevap şıkkımız ne olacak? Denizli şıkkı cevap şıkkımız olacak.
Şimdi süratle ilgili yine bir sorumuz. Ee, M aracının sürat zaman grafiği, N aracının ise alınan yol zaman grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bizim sürat değerimiz verilmiş, M aracının sürat değeri verilmiş. otuz sabit süratle hareket etmiş bu araç. N aracının da yol zaman grafiği verilmiş. Ben yol zaman grafiğinden N aracının süratini bulabilirim. Şimdi bizim formülümüz neydi? İşte V eşittir X bölü T idi. Sürati nasıl yine grafikle, piramitle bulalım. X yukarıdaydı. V ve T de alta bu şekilde yazıyorduk. Şimdi yine aynı mantıkla alt alta olanları bölüyorduk, yan yana olanları çarpıyorduk. Şimdi yol değeri X yolu ifade ediyor. T zamanı ifade ediyor. Yani bunlar alt alta. Şimdi altmışı otuza bölersen, yani altmış, alınan yol altmış, zamanım üç. altmışı otuza bölersek burada sürati ne buluruz? yirmi bulmuş oluruz. Haliyle yüz yirmiyi altıya bölersen yine sürati yirmi bulursun. Haliyle bu aracın ne yaptığını söyleyebilirsin. Sabit süratle hareket yaptığını söyleyebilirsin. Şöyle bir grafik çizebiliriz. yirmi olsun bu. Sürat ve T grafiği olsun. Şöyle sabit süratli bir hareket yaptığını söyleyebiliriz. Evet. Şimdi sorumuzu tekrardan okuyalım. M aracının verilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? N aracının sürati yirmi metre bölü saniyedir. Bakalım N aracının süratini biz kaç bulduk? yirmi metre bölü saniye bulduk mu? Evet, bulduk. Doğru. iki. N aracının dokuz saniyede aldığı yolu M aracı altı saniyede alır. Şimdi M aracının, N aracının sürati ne? yirmi. dokuz saniyede bu araç ne kadar yol alır? dokuz ile yirmiyi çarptığınızda yüz seksen, yüz seksen, e, metre yol alırken M aracı altı saniyede ne kadar yol alır? Sürati otuz. altı ile otuzu çarparsanız aynı şekilde bu da yüz seksen metre yol mu alır? Evet, yol alır. Haliyle N aracının dokuz saniyede aldığı yolu M aracı da altı saniyede alır mı? Alır. Bu da doğru. üçe bakalım. M ve N aracı sahip, sabit süratle hareket yapmaktadır. Evet, sabit süratle hareket yapıyor. Aynı şekilde N aracı da sabit süratle hareket yapıyor. O yüzden cevap şıkkımız hepsi, yani Denizli şıkkı olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu son sorumuz.
Toprak oyuncak arabasına üç kuvvet uygulayarak dengede tutmak istiyor. Buna göre arabanın dengede kalmasını sağlamak için uygulaması gereken, dengede kalması sağlamak için uygulanması gereken kuvvetlerin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Şimdi dengede durması için aşağı çekenle yukarı çeken kuvvetlerin toplamı birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi bakıyorum. D şıkkından başlayalım. Bakın okların ucuna bakıyorsunuz. Hani kuvvetler hangi yönde uyguladığını anlayabilmeniz için okların ucuna bakıyorum. iki Newton aşağı, bir aşağı, bir daha aşağı. Toplamda aşağı doğru ne var? üç Newton'luk bir kuvvet uygulanır. Uygulandığı için bu araç aşağı doğru sürüklenip gider. C'ye bakalım. iki aşağı, iki aşağı olduğu için aşağı yönde dört Newton uygulanıyor. Yukarı üç olduğu için aşağı doğru bu ne yapar? Zıt yönlü kuvvetler birbirinden çıkarıldığı için aşağı yönde bu araç bir Newton'luk kuvvetle aşağı yönde sürüklenir. Şuna bakalım B şıkkına. Yukarı doğru aynı kuvvetler toplanır da aynı yönlü kuvvetler. Okların ucu yukarı doğru zaten. dört bir daha beş ile yukarı gidiyor. beş Newton. altı Newton da aşağı çektiği için bu araç bir yönünde bir Newton'luk kuvvetle hangi yönde gider? Aşağı yönde yine sürüklenip gider. Şuna bakalım. Yukarı yönde okların ucu yukarı, yukarı yönde yedi Newton çekiliyor. Aşağı yönde de yedi Newton çekildiği için bu cisim hareketsiz kalmış olur. Demek ki dengede kalmasını sağlayan kimmiş? Adana şıkkı. Evet. Böylelikle dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.